Çocukta Rorschach kişilik testi dünya üzerinde yaygın kullanılan projektif bir testtir. E, mürekkep lekelerinden oluşan on farklı karttan meydana gelmektedir. Bu kartların her biri kişinin bilinçaltında farklı dinamikleri ortaya çıkarmaktadır. Dolayısıyla kişinin ana dinamiklerini analiz etmektedir. E, Rorschach testi uygulanılan bireyin e, kişilik yapısı hakkında bilgi verirken aynı zamanda kişinin iç çatışmaları, kaygıları, kurduğu ilişki biçimleri hakkında da bilgi vermektedir. E, bu test yaklaşık iki sene boyunca bu testin eğitimini almış uzman klinik psikologlar tarafından uygulanmaktadır. Öncesinde çocuk veya ergen bireyin ailesiyle iletişim kurarak çocuk veya ergen hakkında bilgi topladıktan sonra testi çocukla birebir uygular. Kartlarla ilgili test öncesi ya da sonrasında herhangi bir yönlendirme yapmaz. Sadece tek tek kartları gösterir. Çocuk veya ergen bireyin verdiği cevaplar doğrultusunda Rorschach protokol kağıdına aktarır. Sonrasında ise uzman tarafından e, bu verilen cevaplar tek tek analiz edilir. S A T üç ile on yaş arasında çocuklara uygulanan projektif bir testtir. Bu test farklı hayvan figürleri içeren on farklı karttan oluşmaktadır. Bu test çocuğun dinamik yapısını, annesi, babasını, kardeşini ve kendini zihninde nasıl konumlandırdığını, yalnız kalma kapasitesini, iç çatışmalarını, oral, anal ve ödipal dönem süreçleri hakkında bilgi vermektedir. Rorschach testi ile birlikte uygulanması daha anlamlı sonuçlar elde etmeyi sağlayacaktır. T A T testi, tematik algı testi, on yaş ve üzerindeki bütün bireylere uygulanabilen projektif bir testtir. Bu test otuz resim ve bir boş karttan meydana gelen projektif bir testtir. Uygulama birebir uygulanır. Uygulama sırasında kartların bazıları ortak, bazıları sadece erkeklere, bazıları sadece kadınlara gösterilmektedir. T A T çocuklar, ergenler ve yetişkinlerde kullanılmakta olup, kişinin iç dünyası, duygusal çatışmaları, yalnız kalabilme kapasitesi, kişiler arası ilişki dinamikleri hakkında bilgi vermektedir. Rorschach testi ile birlikte uygulanması daha anlamlı sonuçların elde edilmesini sağlamaktadır. W I S dört testi çocuk ve ergenlere altı yaş ila on altı yaş on bir ay arası Bireysel olarak uygulanan çocuğun zeka seviyesini ve diğer bilişsel yeteneklerini ölçen bir testtir. W I S dört zeka ölçeği on beş alt testten, e, ve sözel kavrama, algısal akıl yürütme, çalışma belleği, işlemleme hızı olmak üzere dört ana kısma ayrılır. Testin uygulama süresi çocuğun hızı ve motivasyonuna bağlı olarak iki ila iki buçuk saat arasında değişiklik göstermektedir. Testin değerlendirmesinde çocuğun test esnasında gösterdiği tüm davranışlar testör tarafından izlenir. Bu işte testörle kurduğu işbirliği olabilir, çalışma motivasyonu olabilir, dikkati olabilir, duygusal reaksiyonları olabilir. Bunları testör kaydeder. Dolayısıyla sadece skor değerlendirilmez, aynı zamanda bütüncül olarak ele alınır çocuk. W I S dört testi genel zeka bölümü hakkında bilgi sahibi olunmasını sağlarken çocuğun test esnasındaki davranışları ve sorulara verdiği yanıtları da birebir gözlemleme şansı sunar. Ee, ve davranış problemleri ve ileride oluşabilecek problemlerle ilgili de tahminde bulunulmasına yardımcı olur. Aynı zamanda test dışında aileden ve üçüncü kaynaklardan, okuldan da e, bilgiler alınarak rapora eklenir. Değerlendirme bu şekilde tamamlanmış olur. Denver iki gelişimsel tarama testi. sıfır altı yaş arası tüm çocukların gelişimini takip edilmesi, normalden sapmaların tespit edilebilmesi için çocuğun içinde bulunduğu yaş aralığı itibariyle sahip olması gereken becerileri değerlendirir. Bir zeka testi değildir. Gelişim tarama testidir. Test yüz otuz dört madde içerir. Kişisel, sosyal alan, ince motor, uyumsal alan, dil ve kaba motor gibi alanlardan oluşur. Uygulama süresi on beş dakikadır. Ankara Gelişim Tarama Envanteri. sıfır altı yaş arası çocukların gelişimsel açıdan değerlendirilmesi amacıyla kullanılan bir envanterdir. Çocuğun temel bakım veren kişiye envanter içindeki soruların sırayla sorulmasıyla uygulanır. yüz elli dört maddeden oluşur. Metropolitan Olgunluğu Testi. Çocuğum okula hazır mı? Çocuğum ne zaman okula başlamalı? Gibi sorular pek çok ebeveynin yanıtını merak ettiği sorulardır. İşte tam olarak bu sorulara yanıt arayan Metropolitan Okul Olgunluğu Testidir. Çocukların okula, okulun gerektiği sınırlara ve öğrenmeye hazır olup olmadığı tespit etmek amacıyla yapılan bir testtir. Okula başlarken olması gereken çevresel, fizyolojik, zihinsel süreçleri değerlendirir. Bütün bahsettiğim bu testlerin sertifikasyonu bulunmakta olup sağduyu danışmanlık olarak hepsini uygulamaktayız.